Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü Wild Wolf oyunumuza hepiniz hoş geldiniz. Önceden ben bu oyunu iğrenç demiştim. Yine sizinle oynamak istedim. Çünkü bu oyun rezalet. Ama yine de oynayacağım. Yanımda da arkadaşım var.
Yok.
Oğlum varsın işte, konuşuyorsun ya.
Yok.
Utangaçlıktan.
Yok.
Korkusundan.
Yok.
Hala göt gitti ya, gitti ya.
İnternete koyursam onu çok döverim.
Tamam oğlum, bir dakika, loading diyor. Bunlar loadingine başlarım, hadi açıl artık. Kalkma, döverim seni, uyu. Koşunca şeye gidiyor. Enerji gidiyor, size söyleyeyim. Sakın şu ayılara bulaşmayın çünkü sizi çok pis döver o ayılar. Heh. Quest tavşan alacağız. Tavşan. Etrafta tavşan görüyor musunuz arkadaşlar?
Yanında bir ayı görüyoruz. Tavşan. Tavşan ayının olduğu yerde dostum. Ayının yanında. Evet işte orada.
Arkadaşlar özür dilerim, bu başka bir şey.
Abi enerji gidiyor.
Ayı beni görmedin, tamam mı? Ayı beni gördü.
Aha koşamıyor ama. Ayı geliyor. Ayı geliyor.
Gelmiyor, duruyor abi.
Gitme bence.
Tavşan siperimde yalnız.
Aynen. Ama ayı tavşanı koruyor.
Korumuyor.
Ya ben bu oyunu biliyorum ya.
Oynadın sen yedi.
14 can. 7 can.
7 can.
Koşamıyorsun artık.
Koşarım ben. Öldü.
Ölmedi.
Ölür ölür o. Ben öl diyorsam ölür o. Gel buraya yavrum. Hadi abi, hadi abi. Çok yavaşsın.
Geber.
Taş. Arkadaşlar sakın tavşanlara bulaşmayın. Çünkü tavşanlar sinir bozucu yaratıklardır. Şu an gördüğünüz gibi sinirimi bozuyor.
Tavşan tam önünde.
Ya buraya.
Aha gitti canı için. Aa, kaçırdın elimizden.
Kaçırmadı, kaçırmadı.
Ben bu oyunu bilgisayardan oynadım.
Salak.
Saçını evet.
Öldürdük arkadaşlar.
Evet.
Yiyişe bak, yiyişine kurban oldum bunun çocuğu.
Tam önünde tavşan var. Tamam şimdi tam önünde.
Tam şurada bak. Orada bak. Onu alamazsam var ya ben. Önümde. Tam önümde şu an.
Tam dibinde.
Orada.
Aa, orada.
Yavaş gidelim.
Koş koş.
Yavaş gidelim oğlum. Biz neye bağırmıyoruz lan? Sanki oyundaki sesleri duyacak da. Git tavşan. Git korkusu tavşana. Tavşana zarar vermek. Hep ben. 15 canı gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Öl. Tavşan. Tavşan 3 canı kaldı. Öldürdük arkadaşlar. Yeni rekorumuz. Tilki mi yakal? Tilki yakalayacağız.
O 56 enerji yükseldi. Basıl yemedi lan.
7 oğlum. Tilki alacağız.
Tilki.
Daha avlayacağımız 30 tane hayvan var.
Nereden biliyorsun? O tilki değil kurt. O da sensin.
Tilki alacağız ama.
İki tane.
Abi tilki bizi yer ya. Ha canımız da çoğaldı bu arada. Hayırlı uğurlu olsun.
Ah kaçıyor.
Tilki yok etrafta.
Koşma koşma, o senden kaçmıyor.
Benden kaçıyor. Kaçma gel buraya. Yavuk. Yavuk tavşan. Tavşan tavşan. Yedik.
Ye yemedin.
Öldü sonuçta. Bir atıştırmalık da yedi lan.
Yemedi. Çünkü enerjisi tam dolardı. Tilki yok.
Tilki etrafta yok.
Koşma lan koşma.
Ama koşmazsak.
Enerjini boşu boşuna harcıyorsun. Aha ayı.
Hayır.
Tam önünde. Ayıyı avlayabilir misin?
Hayır. Onun canı fazla. 213 tane olmuş olur.
Ha.
Alın mı? O beni aldı. Nasıl da tavşana tavşan. Ama çünkü mavlayamadım. Size bir uyarı. Tilki önümüzde.
Ya. Koşma koşma.
Koşmayacağım zaten.
Biraz dur. Arkasından yaklaş, arkasından. Tamam. Koştur. Hemen koştur koştur.
Canı kaç bunun? Bu hayvanın canı kaç? 51. Tamam, avladık biz bunu. Gel buraya şerefsiz hayvan. O da bize saldırıyor salak hayvan. Sen öleceksin ki.
Evet. Evet.
O bize saldırması iyi bir işaret.
Şimdi 706 can.
Güzel, canımız çoğalıyor arkadaşlar.
Üçüncü seviye.
Üçüncü seviye. Aa, üçüncü seviye.
Aha tilki.
Nerede?
Ya oğlum dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön.
Arkadaşlar özür dilerim.
Tam önünde.
Sizi unuttum lan. Ben sizi unuttum arkadaşlar, özür dilerim. O da zaten bize saldırdığı için sorun yok. Sorun yok. Ha, 45 canlık bir tilki ya. Yavru tilki.
Ben süpürge yapacağım hadi.
Gel gel sen. Bana saldırıyor, bana saldırıyor, bana saldırıyor. Sen kime saldırıyorsun?
Ye etini.
Yedik. Yiyelim hemen.
İki tavşan bir tilki.
Oh, yedik. 60'ı bu arada çoğaldı. Onu hala sataşmayacağım ben. Ya iki tavşan bir tilki. Tavşan şuralarda mı ne vardı? Yani, o geyik.
Ne?
Geyik. Gel bakalım sen buraya. Bir şey yıkayacağım.
Aha saldırıyor.
Geyik. Geyik mal olduğu için. Oh.
Enerjim bitti.
Gelsin o. Böyle. Hemen yiyelim canımızı.
Ye çabuk.
Öldü.
77 canım var.
Canımız çoğaldı.
Geyik var bir tane daha da.
Canımız çoğalıyor.
Evet şu an.
Bu arada şey nerede? Tavşanla tilki. O iki tane ayı var.
Önünde ayı.
Hızla geliyor.
Tamam kapat artık. Çıkalım dışarı.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Üçüncü levelde, dördüncü levelde kaldık. Görüşmek üzere. Bok gibi olmuş yani. Görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videolarımızda işte görüşürüz.